Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemiler jurnallerine Çanakkale geçildi yazmazlar. Çünkü Çanakkale geçilmez.
Askeri müzeler Metehan'dan itibaren Türk askeri tarihini anlatırken size Türk tarihini anlatır.
Seyfi Çavuş'un şehadetinden sonra o kovan tekrar imalathaneye geldiğinde bu sefer Cumhuriyet'in ilanı için doldurulmuştur.
Ege Denizi'nde, biz oraya Adalar Denizi diyoruz. Adalar Denizi'nde faaliyetleri başlamış oluyor ve bu tarihten sonra bir daha da silinmemek üzere Türkler denizciliğe damgalarını vuruyorlar.
Uçuştayken aklınıza ne korku gelir, ne evde çocuğunuz gelir, ne inişten sonra ödeyeceğiniz fatura gelir. Sadece görevini tam yapmak önemlidir.
Müzeler aslında bizim geçmişimizin bir kitabı gibi. Tarihimizin bütün donelerini bizzat canlı görebildiğimiz yerler.
Bütün müzelerin bir öyküsü vardır ama bizim müzemizin de en önemli öyküsü Cengiz Topel'in şehadetidir.
Atatürk'ün yüzündeki o ıslak pamukları kaldırdığında söylediği şu cümle çok çok önemlidir. Eseri ve Atatürk karşı karşıyaydı.
Müzelerin öyküleri vardır ve bu belgesel o öykülerin peşinden gider.